Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hemen sakinleş, sakinleş. Hemen Melikşah'ı kaçırmadan oyunumuzu anlatıyorum. Kovayı Melikşah ve Zeynep'in eline vereceğim. Balonu atacağım. Kovaya denk getirip tutmaya çalışacaklar. Eğer evinizde şu boyutlarda bir halka varsa çok daha güzel olur. Direkt halkanın içinden geçirirsiniz. Biz halka bulamadığımız için böyle bir kovayı tercih ettik ve hemen oyunumuza Zeynep'le başlıyoruz. Hazır mısın? Tutuyorsun. Hazır olduğunda sesleniyorsun.
En kolay arkadaşlar.
Bu tarafa doğru geliyorsun. Ben de buradan atacağım. Hazır olduğunda söylüyorsun, atıyorum.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Ya baba.
Pardon, bir daha, bir daha arkadaşlar tekrar ediyoruz. Tavanımız biraz alçak kaldı. Bu şekilde attım.
Ya
Oo!
ya.
Ne yapıyorsun sen? Bir daha saymıyoruz, saymıyoruz. Saymayacağım. Saymam ki. Şimdi atıyorum. İçine girecek. Hareket ettir. Ve ilk puanı Zeynep aldı ve sıra Melikşah'ta. Melikşah, kovayı tutuyorsun.
Alexa.
Gel bakalım. Arkadaşlar Melikşah şu an kendini olaya vermiyor. Al kovayı al. Kovayı al bakalım. Hazır mısın? Balonu atıyorum.
Şunu yiyecektim ya işte.
Tut bakalım. Ve evet, Melikşah beceremedi. Maalesef bu oyundan puan alamadı. Kovayı alalım. Zeynep geliyorsun. Hemen bakalım. Hemen. Hazır mısın?
Hazırım.
Attım. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Kadrajın dışına ve aferin. 2-0 oldu Melikşah. Artık bir şeyler yapman lazım. Bu tarafa doğru. Şöyle bu tarafa gel bakalım Melikşah. Bu tarafa gel. Hazır mısın? Hadi sana biraz daha yavaş atıyorum. Bir sayı al artık.
Ve
Melikşah beceremedi. 2-0. Ver bakalım kovayı.
evet arkadaşlar bu.
Kovayı Zeynep'e veriyorsun.
Görüyorum.
Ve arkadaşlar skor 2-0.
Göreyim.
Zeynep şöyle geliyorsun.
Go.
Arabaya açıldığı için ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapıyoruz.
Ya
Tamam. Halen daha skor 2-0. Sıra Melikşah'ta.
ya ben de.
Hemen alabilir miyim balonu? Kovayı da sen alıyorsun. Hazır mısın? Atıyorum.
Yallah.
Hadi.
Yallah.
Hadi. Ve aferin. Durum 2-1 oldu. Aldım kovayı ve balonu. Tekrardan atıyorum.
2-1.
Biraz o tarafa doğru hızlı atmaya çalışacağım.
Hadi hadi hadi. 3-1. Ver bakalım. En iyisi böyle yapmak daha hayırlı arkadaşlar. Bu şekilde. Al hadi kovayı al ve kalk. Hayır, kovayı tutuyorsun. Ben atacağım. Hazır mısın?
Hazır.
Hızlı atacağım. O tarafa git. Hadi acaba ne olacak derken 3-2 oldu skor. Evet, kovayla beraber teslim aldım.
Sıkıldım.
Kovayı bana veriyorum ve atıyorum.
2 puan aldım.
Hadi bakalım. 4-2 oldu. Ver bakalım. Kovayla beraber aldım. Kova Melikşah'ta ve attım. Galiba tutamayacak. Ve evet, tutamadım. Bitti. Oyunumuz bitti. 4-2 skor hala aynı şekilde. Kovayı tutuyorsun Zeynep. Sen arayı açtın, o yüzden şöyle bir sürpriz yapıyorum sana. Tutamadı. Ne oldu, tutamadın mı? Hemen balonu ver. Hemen balonu. Hemen bıraktım. Olmadı. 4-2 devam. Kovayı alıyorum. Kovayı alıyorum. Zeynep'e bırakıyorum kovayı. Ve şöyle giderken sallıyorum.
En kolayı.
Hadi hadi. Olmadı. İçine girecek. 5-2 oldu. Ver bakalım. Melikşah. Tut bakalım. Olmadı. Aa, kim koydu bunu buraya be? Hadi. Hadi. Ver bakalım. Tut. Biraz değişiklik olsun. 5-2 acaba 6 derken evet. Zeynep Melikşah'ın 3 katı oldu. Melikşah, kendine gelip oyunu toparlaman gerekiyor. Hazır mısın? Yani illa böyle mi yapalım sana? İlla böyle mi puan verelim? Lütfen. Lütfen biraz olaya kendini ver. Beceriksiz, beceriksiz, beceriksiz. Hemen. Ağlama. Kalk, kalk, ağlama. Adam gibi tut işte. Kalk. Kalk. Sen bunu yapabilirsin. Saymıyorum, ağlamak yok.
Tamam tamam.
Hadi hemen. Hadi. Evet, tutamadın. Hemen alalım. Melikşah şimdi yapacak. Çok ağladı.
Melikşah.
Çok sinirlendi. Çok azimli görüyorum şu an kendisini. Çok azimli arkadaşlar. Evet, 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 evet ve 6-3. 6-3 oldu. Al bakalım. Sen de. Arkadaşlar biz hastaneye gidiyoruz. Ay, ay, ay.
Ben de hastayım.
Arkadaşlar, Zeynep'in kafası kırılmış. Doktor dedi sorular sormayın.
Haydi, haydi doktorlar oturalım.
Kendi haline bırakın dedi. Kafasını bandajla sardılar. 35 sene böyle kalacakmış.
Bana da yardım edin.
Yürü lan, bizi kandırma.
Yine lan.
Evet.
Yine ver. Lan bana bir.
Oyuna devam edebilmen için bir test yapmam lazım. Bu kaç?
Bir.
Çok güzel, devam edebiliriz. <laughs> Tamam, sonra gitme. Bandajın açıldı. Sen gel buraya. Gel buraya hadi. Son birer kez daha atalım. Ondan sonra bitirelim. Zeynep'in bandajı açıldı. Öpünce geçtiğini söyledi. Bir kez daha öpeyim. Geçti mi?
Geçti.
Gördünüz mü? Sevgi en güzel tedavi yöntemi. Buradan mesajımızı verdik. Son birer kez oyunumuzu oynayacağız ve kapanışı yapacağız. Melikşah ayağını çeker misin? Melikşah kadrajı ayağını sokma. Arkadaşlar en son kaç kaçtı unuttum ama Zeynep açık ara önde. Oyunu bu şekilde kapatacağız. Bu oyunumuzun galibi Zeynep oldu. Melikşah şu an buraya alamıyoruz. Zeynep'le kapanışı yapıyoruz. El sallıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.